Video oyunlarında pek çok ince detay ve içerik bulunur. Ancak çoğumuz oyunun akışına kendimizi öylesine kaptırıyoruz ki bu küçük ayrıntıları fark edemiyoruz. Bugün Witcher serisindeki en ince detayları birlikte inceleyeceğiz. Bu dünyaya sayısız küçük detay saklı ve hepsinde hep beraber göz atacağız. O halde hazırsanız başlıyoruz. Detaylara geçelim. İki Fool's Gold görevinden sonra bulunabilen bir ayrıntı ve bu ayrıntı Heart of Stone genişleme paketinin ana hikayesiyle inanılmaz şekilde bağlanıyor. Hatırlamıyorsanız bu görevde domuzlar tarafından iskan edilen bir köye rastlıyorsunuz ve bu domuzların aslında lanetli insanlar olduğunu keşfediyorsunuz. Seçiminize bağlı olarak köydeki bazı ya da tüm sakinleri insan formlarına geri döndürebiliyorsunuz. Eğer görev başladığı yere tekrar döner ve çevreyi dinlerseniz kurtardığınız köylülere bağlı olarak çeşitli konuşmalar duyabiliyorsunuz. Ancak bir tanesi özellikle derin bir anlam taşıyor. Dün taverna dönüşü ormandan kestirmeden geçiyordum. Karanlık, birden arkamdan ayak sesleri duydum. Yürümeye başladım. O sırada hızlandım ve durduğumda o da durdu. Döndüm baktım, yüzü dikilmiş ceset kadar solgun bir yaratık yolun ortasında duruyordu. Bana baktı ve mezara girmiş bir soğuk hissettim. Bu kurtardığınız köylünün Iris von Everec'in hizmetkarı olan Caretaker'a gönderme yaptığı an. Burada önemli olan nokta Fool's Gold görevinin başlı başına bir D L C olması ve bu ekleme The Witcher üç çıkışından sonra getirilmiş olmasıdır. Bu küçük Paskalya yumurtası Heart of Stone'un gelişmekte olduğunun küçük bir ipucuydu. Geralt ve Lambert'in Kaer Morhen'de maceralarına geçelim. Eminim herkes gölün karşısında yaptıkları küçük tekne yolculuğu ve iki Witcher'ın paylaştığı bu unutulmaz anı hatırlıyordur. Sis yoğun ekşi süt gibi seni hiç şair olarak görmemiştim. O ama bir tanesiyim. Limerick duymak ister misin? Tabii, Lambert ne büyük bir pislik, fena değil. Ama bir saniye geri saralım. Lambert'in teknesini bulduğunuz ve gölün karşısına geçmek için binmeye hazırlandığınız ana dönelim. Bence inanılmaz olan şey tekneye binmeyi seçer ve Lambert'i görmezden gelirseniz ne olduğudur. Geralt inatla suya atlayıp tek başına gölün karşısına yüzerek ulaşırsa Lambert'i geride bırakırsınız. Sonunda mağaraya vardığınızda ilginç bir ara sahneyle karşılaşırsınız. Güzel yüzdün mü? Bu senin için fazla soğuk değildi herhalde. Hayır, tam kıvamında. Sen tuhaf bir ördeksin, bunu zaten biliyordum. Yennefer aptal kaz olarak tanımlanırken Geralt da tuhaf bir ördek olarak anılıyor. Bu tarz küçük detaylar benim favorim. Pek çok oyunun hesaba katmadığı türden ince düşünülmüş bir özellik. Skellige'in Most Wanted görevinden gerçekten benzersiz bir ayrıntı var. Geralt'ın masumları öldürmekle suçlayan birkaç yaratık tarafından pusuya düşürüldüğü görev. Bu aynı zamanda Geralt'ın onurunu savunabileceğiniz bir görev. Geçmişte yaptığınız potansiyel onurlu seçimlerinizi gündeme getirebilirsiniz. Novigrad'daki bir sukubusu olan Salma birkaç muhafızı öldürmesine rağmen onu serbest bırakmıştım. Her neyse, bu ayrıntı bu görevin en başında yatıyor. Bir Sıldal'da bir sözleşme kabul ettiğinizde yolculuk yaparken Naker'lar tarafından saldırıya uğradığınızı iddia eden bir adam bulacaksınız ve yolunu temizlemenizi isteyecek.
Ayrıntılar burada önemli değil ama kabul edilirse bu sözleşme sizi pusuya düşürülmeye götüren olay oluyor. Sözleşmeyi veren adamla konuşurken her zamanki gibi daha yüksek bir ücret talep etme seçeneğiniz var. Ancak fark etmemiş olabileceğiniz şey bu. Bu görev doğrudan maksimum ücreti talep etmenize olanak sağlıyor ve konuştuğunuz adam hemen kabul ediyor. Hiçbir itiraz olmadan. Makul bir fiyat. Peki bu bir hata mı? Hayır. Çünkü size sözleşmeyi veren bu adam aslında bir Doppler ve daha sonra sizi pusuya düşüren yaratıklardan biri. En yüksek ücreti talep edebilmenizin nedeni sizi baştan beri hiç ödeme yapmayı planlamamış olması. Görevin yazarları bu durumu müzakere sürecinde eklemeyi unutmamış. Bu görevde daha fazla ayrıntı olduğunu görünce de inanamadım. Skellige'de kalıyorsak bir sonraki küçük ayrıntıdan bahsedelim. The Witcher üçün en unutulmaz yan görevlerinden birine ait kesilip daha sonra geri eklenen küçük bir içerikten bahsedelim. Bu görev Jonah adında bir kadının eski sevgilisi Lothar'ın çocuğunu kıskançlıktan lanetlediği bir Witcher kontratı. Lothar'ın Jonah'ı terk edip başka bir kadınla yeni bir aile kurmuş ve Jonah bu kıskançlık yüzünden çocuğunu lanetlemiştir. Eğer laneti hızlı kaldırmazsanız çocuk ölecek. Burada iki seçeneğimiz var. Laneti Jonah'a geri yansıtabilir ya da onun şartlarını kabul edip Lothar'ı Jonah'a geri dönmeye tek ikna edebilirsiniz. Tabi Lothar bu fikre hiç sıcak bakmıyor. İlginç olan bu görevin kesilmiş ancak modlarla geri eklenmiş bir devamının olması. Eğer laneti Jonah'ı geri çevirmeyip Lothar'ın ailesini terk etmeye zorlar ve Jonah'a dönmeye ikna ederseniz ana oyunda köye geri döndüğünüzde ikisi arasında küçük bir tartışmaya kulak misafiri olabiliyorsunuz. Ancak modlarla geri eklenen içerikte yola Yona ile son bir kez konuşabiliyor ve ona nasıl olduğunu sorabiliyorsunuz. O da size minnettar olduğunu söylüyor. Sayende elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Bu kesilmiş içeriklerin oyuna tekrar eklenmesi The Witcher üçün ne kadar detaylı ve özenle yazılmış olduğunu bir kez daha gösteriyor. Skellige'deki içeriklerinden biri Druid kampı yakınlarında bulunan ve Ciri ile bağlantılı yeni bir geyik türüydü. Bu geyikler bilinmeyen bir nedenle kesilmiş parlak beyaz renkte olan bu geyiklerin Ard Skellig Ciri'nin oraya ışınlanırken neden olduğu patlama, patlamadan sonra ortaya çıktığı düşünülüyordu. Druid kampı Yennefer ile birlikte araştırdığınız tahrip olmuş bölgenin hemen yanında bulunuyordu. Bu geyiklerin kesilmiş olması ilginç bir detay. Peki şimdi Novigrad ve Elf bölgesine geçelim. Herkesin hatırladığı o meşhur zanaatkar görevi Hattori'nin işini yeniden kurmasına yardımcı olduğunuz uzun bir yan görev. Bu görevde dikkat çeken detaylardan biri görevlerin sonuna doğru Hattori için malzeme çalmak üzere yakındaki bir depoya girmeye çalıştığınızda ortaya çıkıyor. Depo dışındaki yalnız bir cüce bekçi ile karşılaşacaksınız. Genellikle bu bekçi ile başa çıkmanın bir veya iki yolu var. Cüceye para verebilir veya eğer aksi yeteneğinizi yeterince geliştirmişseniz onu kenara itebilirsiniz. Ancak buradan The Witcher iki ile bağlantı kuran potansiyel bir üçüncü seçenek var. Eğer Assassin of Kings'te kaydetme dosyasına aktardıysanız ve orada Dwarven yolunu seçip şehri Savunmak için yardım ettiyseniz bekçiye başka bir seçenek elde ediyorsunuz. Bu durumda içeri girmek için sadece izin isteyebilirsiniz. Girmem gerek, birkaç kutu malzeme alacağım diyorsunuz. Bekçinin yanıtı elbette yol ver oluyor. Ancak aslan bu gece uyur şeklinde bir parola biliyorsanız da bu da işinizi kolaylaştırıyor. Bu görevle ilgili ilginç bir detay da hayranların favorisi bir karakterin geri dönmesidir. Depoyu yağmaladıktan sonra Hotori'yi korumak için tuttuğumuz Sukris ile birlikte kayınbirader arasında geçen bir konuşmaya tanık olacaksınız. İkisi arasında iyi geçinemiyorlar ama sonunda sorunları çözüyorlar. Sukris Novigrad'dan ayrılmayı ve Hotori'nin başına bela olan Ens Van Horn'u yanına almayı planladığını söylüyor. Onu Skellige'e götüreceğiz. Daha fazla sorun çıkarmayacak ve belki yeni bir iş deneyeceğiz diyor. Bu Witcher üçte genellikle takip edilen bir durumdur. Bir karakter başka bir yere gitmekten bahseder, siz de oraya gidersiniz ve gerçekten oradadır. Ancak Sukris için bu durum geçerli değil. Onu bir daha göremiyorsunuz. Ta ki şimdiye kadar. Anlaşılan bir şekilde çalışmayan içerik varmış. Ama P C modları kullanarak bunu geri getirdiğimizde Skellige limanında Sukris'i tekrar karşılayabiliyorsunuz. Ard Skellige kuzeydeki limanda onun kayınbiraderinin Van Horn'un uzun bir konuşmasına kulak misafiri olabilirsiniz. Ayrıca her biriyle kısa bir etkileşimde bulabilirsiniz. Konuşma şöyle geçiyor. Van Horn, ne diyeceksiniz? Babam vatanımın kötüleştiğini düşünmüyor mu? İthal şarap ve içki, içki ticareti yapmak için en iyi yer burası mı? Sukris, bir demirci dükkanında Van Horn onların sadece et içtiğini nasıl bilebilirim? Onlar için tat önemli değil, tek istedikleri sarhoş olmak. Kayınbiraderi, her şey senin yüzünden, defol. Bu sırada Sukris'in kayınbiraderinden pek de nazik olmadığı göze çarpıyor. Bunu önemsemiyorum ama geçmişindeki davranışları düşündüğümde pek de hoş bir karakter değil. Neyse ki Sukris'in aralarında geçen gerginlik hoş bir atmosfer yaratıyor. Şimdi ise tekrardan Bills of Exchange konusuna dönebiliriz. Novigrad'dayız ve bu sefer yeni bir para birimi türüyle karşınızdayız. Daha önce hiç görmediğiniz bir tür. Bunlara Bills of Exchange senet deniyor. Ve gerçek dünyada mevcut olan bu sistem The Witcher üçten esinlenilmişti. Bu senetlerin Velen ve Novigrad'ın çeşitli yerlerinde bulunması planlanmıştı. Ancak bir sebepten dolayı ortaya çıkmıyorlar. Brothers in Arms moduyla geri getirilmesi ge- gerekiyor. Bu senetler Novigrad'da Vimme Vivaldi aracılığıyla yüz taç karşılığında kullanılabiliyor. Ancak bu biraz hayal kırıklığı yaratıyor. Vivaldi şöyle diyor. Bir senet var. Onu geri almak istiyorsanız bunun güvenilir olduğunu doğrulamak için bir büyüye ihtiyacım var. Ama bunun halledilmesi uzun sürmeyecek. Velen'deyiz ve şimdi bahsedeceğim bir detay Where the Cats and Wolf Play adlı bir görev ile ilgili. Bu görevde bir çetenin neredeyse tamamen yok ettiği Honor Ten köyüne gittiğimizde hayatta kalan tek kişi küçük bir kız olan Mini'dir. Mini burada ne olduğunu anlatır ve katili bulduğunuzda zor bir karar vermek zorunda kalırsınız. Honor Ten her zaman yok olmamıştır ve Velen'de geldiğinizde buraya ilk giden siz olsanız bile köylüler ölmüş olarak karşınıza çıkar. Ancak bu görev ana oyunun birkaç hafta sonra yayınlanan bir D L C'siydi ve o zamandan önce Honor Ten e, yok edilmemişti. O dönemde daha sonra Gaetan tarafından katledilecek köylüleri hayatta görebilir ve daha sonra Cat School Witcher'ı dolandıran köy muhtarını da görebilirdiniz. Muhtar Velen'de alışılmışın çok ötesinde lüks bir yaşam sürüyordu. Geralt bu durumu görev sırasında yorumluyordu. Bugünün son detayı Velen ile ilgili. Witcher üç temesindeki küçük bağlantılara odaklandığımız bu videoda detay Velen'deki işgal altındaki bir köyde geçiyor. Burada şiddet kullanarak serbest bırakabileceğiniz birçok köyden biri bulunuyor. Köyün dışında bir tuğla yapımcısı bulabilirsiniz. Eğer çevresinde biraz vakit geçirirseniz bu karakterin ilginç bir diyaloğunu dinleyebilirsiniz. Bu tuğla yapımcısı sıradan bir karakter değil. Aynı zamanda ilk oyundaki Vizima bataklığında da bulunan aynı kişidir. Karakterin derin bir hikayesi var ve bu franchise'daki en karmaşık karakterlerden biri olarak kabul ediliyor. Trajik bir geçmişe sahip. altı yaşındayken oynadığı bir oyunda kafasına tuğla düşüyor ve bu olaydan sonra asla tam olarak iyileşmiyor. Bugünün videosu burada sona eriyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilir ve paylaşarak daha fazla kitlelere ulaşmamıza olanak sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda eğer bu oyuna, bu videoya bin beş yüz like gelirse bu videonun devam hikayesi ve daha fazla Witcher üç hakkında ya da Witcher oyunları ile ilgili easter egg'lerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki video içeriğimizde görüşünceye dek hoşçakalın. Aynı zamanda Discord topluluklarımıza da gelerek oyun oyuncu arayabilir hem de bizleri destekleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki video içeriğimizde görüşünceye dek hepinize hoşçakalın.